Güneymiş. Epey bir zorlandım diyebilirim yani. Bu yönetim listesi yapmak gerçekten zor yani. Daha önce de yaptım. İnşallah yeni yönetimimizin ilk tanışma toplantısı hayırlara vesile olur inşallah. Hep beraber birlikte seçime giden yolda bu yükü hep beraber omuzlayacağız. İnşallah bir hedefimiz var. Düzce'de çok ciddi bir oyumuzu yükselterek belki de bugüne kadarki seçimlerin içerisinde en yüksek oyu alarak Cumhurbaşkanımızın karşısına çıkmak. Bu anlamda hepimiz gerçekten ciddi bir yük aldık. Allah razı olsun bu konuda hani kırmadınız, bu yönetimde yer aldınız. Ben bu anlamda bütün arkadaşlarımızın hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yeni yönetimde hep beraber olacağız. Yanımızdaki arkadaşları birazdan tanıtacağım. Sonra hep beraber tanışma faslına geçeceğiz inşallah. İnşallah Allah yardımcımız olsun. İlk toplantı olduğu için çok da işin doğrusu uzatmak istemiyorum. İlk toplantıda sıkmayalım sizi yani böyle.
Şimdi taşıyor. Orada yazıyor var mı? Bu bir isteği.
Evet arkadaşlar.
Prensipleriyle merkezden İl Genel Meclis üyesi adayı olduk. Seçildim. Görevimize devam ediyoruz. Grup Başkan Vekiliyim. Kutsal. Bu kutsal görevde hepinize başarılar diliyorum. Hep beraber inşallah hayırlı bir seçim süreci ve iyi bir sonuç yaşarız.
Mesleğim parti siyaset diyebiliriz yani. Çoğu zamanımız burada geçti. Bu partide büyüdüm. 16 yaşındaydım buraya girdiğimde. 18 yaşında resmi olarak başladım. Şu an 29.